Yusuf Güney'in Rafet El Roman'a dönüşmekten son anda vazgeçtiği Pokemon bölümünün linki var mı? Kim yazmış buraya? Bir kere şunu şöyle bir açıklık getirelim. Yani Rafet abiyle tabii ki biz beraber çalıştığımız için haliyle biraz müzik tarz falan benzeyebilir arkadaşlar. Buna fazla takılmayın. Bu zamanla aşılıyor. Bunu birden beklemeyin.
Vatan Şaşmaz metrobüs reklamında kısa mesafe gidiyor sanırım. Yemek ikramı yok. Halbuki sıcak poğaça ve portakal suyu var o saatte. Biz portakallı ördek yiyorduk. <laughs>
Almeda'nın poposu değirmen taşına benziyor. Değirmen ne demek?
Rekor gelecek mi diyerek bizi heyecanlandırmaya çalışıyorsun ama olmuyor <laughs> maç öyle. <laughs> Sanırım bu İspanya maçından bahsediyor bu arkadaşımız. Ama geldi rekor. 10 tane attı.
Simge Fıstıkoğlu kız arkadaşım olsa bir gün ya kahkahan ya ben demek zorunda kalabilirdim. Yani benim erkek arkadaşım herhalde bunu bana söylese ben kahkahamı tercih ederim.
Sana göre mükemmel değilim ama sen de benim için tek seçenek <laughs> değilsin canım. Bunu ben de görmüştüm. Çok yakın tarihte atıldı bu. Bunu biliyorum. Çok hoşuma gitti. Gülmüştüm. Yine gülüyorum. Çok güzel.